Düştüğü durumun toplumda yarattığı infiali çok iyi anlıyor, anlayabiliyorum. Bu infiali yaratmamak lazım. Bunun önüne geçmek lazım. Şimdi muhakkak Türkiye'nin her tarafında yoksulluk vardır. Ama şimdi dönüp bakıyorsunuz S B S'de sekseninci sırada Diyarbakır, seksen birinci sırada Urfa. Ö S Y M'de son ilk son on ile bakın dokuz tanesi Güneydoğu Anadolu bölgesinden. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinden. Sosyoekonomik gelişmişlik kriterlerinin hangisini ele alırsanız alın. Ama hangisini ele alırsanız son yirmi yılın on, yirmi yılın içerisindeki on sekiz tane il Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Sağlıktaki rakamları verelim. Çocuk ölüm oranından tutun da doğumuna kadar, kadın, kadın, doğumda ölen kadın sayısına kadar hangisini ele alırsanız aynı tabloyu görüyorsunuz. Bunların hepsi aidiyetle ilgili sıkıntı yaratan etmenler. Bunların bir an önce ortadan kaldırılması ile ilgili ne yapılması gerekiyorsa bunların yapılması gerekiyor.
Peki bunların bunların çözümü e, belediyede Kürtçe konuşmanın e, serbest bırakılması, e, Kürt Dili Enstitüsü'nün kurulması, e, Kürtçe e, yayınların özel televizyon aracılığıyla da yapılması, bu aidet sorunlarını gidermeye bir katkı sağlayacak mı?
Bakın bu kültürel açılımlar da önemli. Biz Cumhurbaşkanı'na, yani bunlar sadece o bölgede yaşayan entelektüellerin sorunu değil aslında. Biz Cumhurbaşkanı'na git götürdüğümüz dosya, dosyayı hazırlarken bölgedeki tüm sivil toplum kuruluşları kendi kurulu, kendi organlarıyla toplantılar yaparak bunları elde ettiler ve bunların içerisinde evet Kürt dilinin e, üniversitelerde yaygınlaşması, e, kamu kurum ve kuruluşlarında kullanılır hale getirilmesi, ana dilde eğitim, bunların hepsi onlardan toplanarak geldi. Toplumda böyle bir talep var. Evet, yani yalnızca ekonomik de değil, hem ekonomik boyutu vardır hem kültürel boyutu vardır. Bunların hepsinin eş zamanlı e, hayata geçirilmesi gerekiyor. Evet, hepsi aidiyetle ilgili sorun yaratan yasaklardır. Bunların kaldırılması gerekiyor. Bu tabii sadece e, bunu e, yönetimden beklemekte olmak burada olmaz. Burada muhalefet partilerinin de gerçekten çok önemli görev düşüyor. Şimdi muhalefet partileri bölgede e, hem ana, ana muhalefet partisi hem de muhalefet partilerinin hiçbirinin yani il teşkilatı yok denecek noktada neredeyse ve kendileri herhangi bir sivil toplum kuruluşuyla diyalog haline diyalogta değiller. Bölgeyle ilgili ziyaretleri en fazla bir günlük gelip dönme şeklinde oluyor ve bunun sonucunda bu insanların bölgeyle ilgili bir politikaları olmuyor veya merkezden ne kadar e, hazırlarsanız hazırlayın. Siz bölge insanına danışmadan, bölge insanını içine koymadan çıkar, üreteceğiniz sorun hiçbir zaman o sorunu çözmez. Daha da fazla derinleştirir. Bunu bölge insanıyla birlikte kurmak zorundasınız. Bakın mecliste yaratılabilecek diyalog aslında birçok şeyin e, birçok şeyi aşabilir. Yani bir e, D T P ile diyalogsuzluk, D T P'nin meclis dışlanması toplumun seçtiği insanların dışlanma, kendisinin dışlanması olarak algılıyor bunu. Benim seçtiğim insanlarla Cumhurbaşkanı'nın, Başbakan'ın görüşmesi lazım diye algılıyor. Bunu önemsiyor. Siz e, burada D T P ile Başbakan'ın görüşmemesi demek Diyarbakır'da, Mardin'de, e, Şırnak'ta belediye başkanının valiyle görüşememesi demektir. Belediye başkanının yerel yöneticilerin kamu idarecileriyle görüşmemesi demektir. Bu da burada kim cezalanıyor? Burada da halk cezalanıyor. Düşünebiliyor musunuz? Bir kentin kamu kurumları arasında birbirleriyle görüşmeyen insanlar o kente nasıl hizmet verebilecekler? Bunların hepsi o bölgede e, gerçekten önemli sorunlar. Bir de son yirmi beş yılda yaşanan bu e, kirli ilişkilerin bir şekilde ortaya çıkarılması gerekiyor ki gerçekten Türk toplumuyla Kürt toplumu, toplumu arasında olumlu iklim yaratılsın. Bu bir e, ölç alma değildir. Bu gerçekten bazı insanların nerede nasıl kullanıldıklarının orada e, ba, oradaki bazı kirli ilişkilerin Türk toplumu tarafından da bilinmesi gerekiyor. Biz ne kadar haykırırsak haykıralım bu e, bizim söylemimiz maalesef başka türlü algılanıyor ama bunun e, hukuksal boyutla yargı tarafından açığa çıkarılması ülkede olumlu bir iklim yaratacaktır diye düşünüyorum.
Evet, Sayın Loğoğlu, e, Sayın Kaya ilginç bir tespitte bulundu. E, eğer burada başbakan e, bir siyasi parti liderinin elini sıkmazsa e, orada da vali e, belediye başkanı ile görüşmez dedi. Bu işin diplomasisi açısından ne e, ifade ediyor? Birinci sorun bu. İkincisi de Amerika bu çözüm sürecinin acaba neresinde, yani hangi aşamasında e, duruyor?
Ee, yine demin olduğu gibi Amerika Birleşik Devletleri'ne gelmeden önce e, söylenenlerle ilgili bir iki düşüncemi ifade etmek isterim.
Lütfen.
Öncelikle e, Sayın İhsan Bal'ın sarf ettiği bir cümleyi tekrarlamak istiyorum. Yani Türkiye bugün geldiği noktaya P K K terör örgütü nedeniyle değil, P K K terör örgütüne rağmen gelmiş ve gelebilmiş bir toplumdur. Bu çok önemli. Yani bu kadar büyük sıkıntılara rağmen e, Türkler ve Kürtler, o şekilde tabir edilmek ne kadar caiz onu da bilemiyorum, E, birbirlerine düşmemişler. E, büyük bir kargaşa Allah'tan çıkmamıştır. Bunu e, önemli kaydetmek lazım. Şimdi bu kadar çok tartışılan e, bir konu ve maalesef e, Türk toplumunun, toplumumuzun zaaflarından biri herhalde, ne kadar tartışırsak tartışalım bir konuyu bir türlü sonuca gidici bir şekilde götüremiyoruz o tartışmayı. E, bu Kürt sorunu bakımından da aynen geçerli. Yani bu kadar tartışılıyor olmasına rağmen hala Kürt sorununun adından başlayarak ne olduğunu bilmiyoruz.
Yani bazı boyutlarını biliyoruz ama e, herkesin veya çoğunluğumuzun üzerinde mutabık olduğu bir Kürt sorununun ana unsurları şunlardır. Şu şu sorunların halledilmesi gerekir e, diye e, bir e, ortak anlayış yok. Hepimizin değişik boyutlara, değişik e, e, veçelerine verdiği bir ağırlık, öncelik var ama bir bütünlük içinde cereyan etmiyor bu. Dolayısıyla belki yapılacak e, ilk iş bu sorun nedir? Hangi e, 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 boyutlardan oluşuyor? Ekonomik boyutu var, efendim kültürel boyutu var, e, şu boyutu var, bu boyutu var diye belki bunun e, bir e, dökümünün yapılması lazım. Şimdi ben e, pratik konuşmak istiyorum. E, Sayın Başbakan bir açıklama yaptı. E, dedi ki hükümet bu konu üzerinde bir e, bazı bakanlardan oluşan bir heyet diğer kuruluşlarla istişare halinde bir çalışmaya başladı. Bu iyi bir şey. Ancak ben bunun da yeterli olabileceğini düşünmüyorum. Yani buna e, tabii ki sivil toplum kuruluşlarına herhalde bir noktada danışacaklardır. E, ben bu işin içinde siyasi partilerin de olması gerektiğini e, düşünüyorum. Fakat ağırlıklı olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu işin içinde olması ve bütün unsurlarıyla bu işin içinde olması gerektiğini düşünüyorum. Ancak öyle bir katılım ve tartışmadan sonra ortaya çıkacak bir ürün e, e, toplumumuzun bütün kesimlerine hitap edebilir diye düşünüyorum. Bu egzersiz sonucunda nasıl yürütülür tabii onu hükümet tayin edecek herhalde daha büyük ölçüde. Ortaya bir beyaz kağıt tabir edilen bir ürünün konulması lazım. İşte biz bu çalışmaları yaptık, hepimiz birbirimize danıştık. E, partiler, sivil toplum kuruluşları, hatta Türkiye Büyük Millet Meclisi devreye sokabilirlerse e, onların da e, görüşlerini alarak e, bizim e, vardığımız nokta budur. Şunları yapmak istiyoruz, bunları şu şekilde yapacağız diye ortaya bir tırnak içinde bir beyaz kağıt konulması lazım. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri şeyine geleyim. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konuda nerede olduğu önemli değil. Irak bakımından önemli. Irak'ta e, Bush döneminde iki bin yedi yılı sonunda e, e, başlayan e, e, işbirliği Obama döneminde de e, P K K terör örgütüne karşı e, verilen mücadele e, için e, e, yapılan işbirliği devam ediyor. E, bunu Obama e, hükümeti yönetimi de teyit etti. E, ilk sorunuzda üçlü e, toplantıdan bahsetmiştiniz. E,
Bir de ona ilave olarak Uluslararası Strateji Konseyi toplantısından Sayın Bakan söz etti.
Bu e, Türkiye ile Irak arasında ikili bir mekanizma.
Kuzey Irak'ta. Evet.
Şöyle bakmak lazım. Bugün e, Türkiye, Ankara, Bağdat yönetimiyle bu konuda yakın bir işbirliği içinde. Amerika Birleşik Devletleri ile bu konuda e, işbirliğimiz e, devam ediyor. E, Devam etmesi gereken bir şekilde Kuzey Irak'taki e, Kürt yönetimiyle bu konudaki diyalogumuz e, ve ilişkilerimiz e, devam ediyor. E, dolayısıyla Irak cephesi ve Amerika cephesi bakımından e, çok fazla bir e, e, sıkıntı, yani olumsuz anlamda bir sıkıntı olduğunu e, düşünmüyorum. Ama bu sorunun çaresi Washington'da veya Kuzey Irak'ta veya Bağdat'ta değil. Bu sorunun çözümü Türkiye'de, Ankara'da ve Türkiye'nin bütün her tarafında, yani sadece Ankara'da da e, değil. E, o nedenle e, belki son nokta olarak şunu söyleyeyim. Hiçbir demokraside, hiçbir hukuk devletinde insan haklarına saygılı, demokrasiye saygılı, hukuk üstünde, hukuk, hukukun üstünlüğü ilkesine saygılı hiçbir ülkede terör örgütünün, bir terör örgütünün doğrudan katılımı ve katkısı söz konusu olmamalıdır. Eğer terör örgütünün ifade edebileceği bazı görüşler var ise bunları ifade edebilecek Türkiye'de siyasi kuruluşlar da var, sivil toplum kuruluşları.